Kişi memleketine gittiğinde seferi olur mu? Hanefi mezhebine göre şu an günümüzde Türkiye örfünde olduğu gibi kişi doğup büyüdüğü memleketine gidecek olursa bu durumda seferi olmaz. Çünkü şu an Türkiye'de yaygın olan şekliyle ki memleket algısı, yani kişinin doğup büyümüş olduğu yer Hanefi mezhebine göre kişi orayı külliyen terk etmediği ve bağını külliyen koparmadığı sürece vatanı asli olarak değerlendirilir. Bu konuyla alakalı, yani vatanı asli ile alakalı Hanefi kaynaklarına baktığımızda Hanefi mezhebine göre üç şeyin vatanı asli olmaya sebep olduğu geçmektedir. Bunlar kişinin doğup büyümesi, kişinin ailesiyle, ehliyle yaşaması ve geçimini sağlaması. Bunların üçü bulunup irtihali, yani buradan başka bir yere göç etmeyi düşünmemesi durumunda ve burayı terk etmeyi düşünmemesi durumunda bunların hepsi vatani asli olmak için yeterli etkendir. Bundan dolayı mesela söz gelimi ben Sinop'ta doğdum büyüdüm. Sinop'ta doğdum büyüdüm. Evet, şu an için İstanbul'da yaşamımı sağlıyorum, geçimimi sağlıyorum. Ailem burada. Ailem İstanbul'da ve geçimimi sağladığımdan dolayı İstanbul vatanı aslimdir. İstanbul vatanı aslim olduğu gibi Sinop'ta doğup büyüdüm ve Sinop'ta da bağlantımı koparmadığım için, yani artık Sinop'la benim işim olmaz. Ben oraya hiçbir surette gidip gelmem. Külliyen, yani bir memurun, e, yani devamlı e, tayin alan bir memurun daha öncedenki şehir içinki bakış açısı gibi, tamam orayla bir daha benim sittin sene işim olmaz. E, vazife bir daha verilmediği sürece şeklinde bir bağ koparma durumu olmadığından dolayı, çünkü niye memleket algısı nedir? Ya bayram giderim, seyran giderim, gelirim, giderim, böyle bir bağ vardır. Bağın olması terk edilmediğini gösteriyordur. Bu şekilde terk olmadığından dolayı memleket, yani kişinin doğup büyüdüğü yer vatanı aslidir. Onun için oraya bir gün dahi gidecek olursa, bir gün dahi gitse oraya e, namazlarını dört rekat olarak kılar. Ama burada tabii dikkat edilecek mesele şudur. Memleket dediğimiz kişinin kendinin doğup büyüdüğü yerdir. Yoksa bizim Anadolu'da şuna da memleket deniliyordur. Benim babamın doğup büyüdüğü yer bu değil. Orayla benim bir bağım yoktur. Yani söz gelimi diyelim, ben İstanbul'da doğdum büyüdüm ama babam Sinop'ta doğup büyüdü. Farazi diyorum. Babamın Sinop'ta doğup büyümesi benim için Sinop'ta herhangi bir bağ oluşturmaz.
Bağ benimle alakalı olması gerekir. Ben kendim doğup büyümüş isem bu durumda o zaman vatanı asli olur. Ama ben kendim doğup büyümemişsem bu durumda benim için vatanı asli olma durumu söz konusu olmaz. Ama normal olarak dediğimiz gibi benim kendimin doğup büyümüş olduğum vatanı aslim olarak yer, memleketim olan yer benim için vatanı aslidir. Türkiye'de büyük çoğunluğu bu şekildeki memleketi olan yerle bağını koparmadığından dolayı, bayramda, seyranda, orada burada gittiğinden dolayı oralar vatan asli olarak kalır. Tek bir şey koparır. Adam diyelim külliyen bağını kopardı. Evet, Trabzon'da doğdum, büyüdüm, orada yaşadım, sonra İstanbul'a, ama sittin sene bir daha benim Trabzon'la işim olmaz. Gitmem gelmem. Bıraktım ben orayı. Böyle bir niyeti varsa ancak memleket bu durumda vatanı asli olmaktan çıkar.
İsmailağa nokta net. Yolumuz sohbet.